Merhabalar. İleriye doğru dörder ritmik sayma yapıyoruz. Belirtilen sayıdan başlayıp kırka kadar devam ettireceğiz. Siz de benimle birlikte tekrar edin. dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. Devam ediyoruz. sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk.
sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk. on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz, otuz iki, otuz altı, kırk.